Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için çok güzel bir Viyana videosu hazırladım. Videomu izlemeyi ve beğen tuşuna basarak kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, öncelikle İstanbul'dan Viyana'ya nasıl geldim bunu anlatmak istiyorum. Uçuş süresi yaklaşık olarak iki saat sürüyor. Viyana havaalanına indiğinizde de şehir merkezine geçmeniz gerekiyor. Şehir merkezine geçmek için iki alternatifiniz var. Bunlardan biri devlete ait olan O B B e, işletmesi. Diğeri de özel bir işletme. Adı C A T. E, C A T özel olduğu için O B B'ye göre biraz daha pahalı. Hatta bayağı pahalı. Biz o yüzden O B B'yi tercih ettik. Çünkü gerçekten fiyat olarak C A T'in neredeyse üçte biri kadar. O B B'nin trenleri de çok temiz, rahat, geniş e, ve hızlı gidiyor. Biz yaklaşık e, yirmi beş dakika, yarım saat gibi bir sürede şehir merkezine ulaştık. Peki Viyana'ya kaç gün ayırmamız gerekiyor? Bundan da hemen bahsetmek istiyorum. Açıkçası biz Viyana'ya iki gün ayırdık ee, ve planımızda yazdığımız yerlerin hepsini göremedik. Bu yüzden iki gün gibi bir süre az gelebilir. En az üç veya dört gün ayırmanızı tavsiye ediyorum ben. Ee, şimdi gelin hep birlikte şehrin kalbine Stephansplatz'a gidelim. Eğer şehrin meydanına yani Stephansplatz'a yürüyerek gidecekseniz yol üzerinde zaten birçok tarihi binayla karşılaşıyorsunuz. Opera binası, resim sergilerinin olduğu tarihi binalar gibi.
Stephansplatz'a vardığınızda da gerçekten herkesin mutlaka görülmesi gerektiğini söyledi. Aziz, Aziz Stefan Katedrali'ni görüyorsunuz. Gerçekten e, muazzam bir yapı. İnsanı oldukça etkiliyor ve gotik yapısı var. E, hatta bu katedralle ilgili şöyle bir rivayet anlatılır. E, İkinci Viyana kuşatmasında Osmanlı'dan kalan demirler, ganimetler vesaire eritilerek çanı yapıldığı söylenir. Ne kadar doğru bilemiyorum ama böyle bir rivayet var ve yapılan bu çan da İkinci Dünya Savaşı'nda e, hasar aldı. Daha sonra yeniden yapıldı diye konuşulur. Tabii herkesin her videoda ve her yazıda e, önerilen bir mekan var. Figlmüller. E, eğer Viyana'da şnitzel yiyecekseniz muhakkak Figlmüller'e gidin deniliyor. E, bu Figlmüller de Stephansplatz'ta iki yer olarak yapılmış. E, bir tanesi çok eski. Hangi bir bir yerin içinde ama rezervasyonunuz yoksa kabul etmiyorlar. Diğeri de e, ilk yapılan yere oldukça yakın, böyle iki üç dakika mesafede bir yer. Peki bunun dışında, Figlmüller dışında yemek olarak e, nereye gidilebilir derseniz, e, biz bir hamburgerci keşfettik ve gerçekten beğendik. Adı Five Guys. Hamburgerleri çok lezzetli. Sosları sizin istediğiniz şekilde hazırlıyorlar. Yani içine koyuyorlar. Ne isterseniz soğan, sos vesaire, aklınıza mantar, aklınıza gelebilecek bir ton şey var. Sizin e, tercihinize bağlı olarak hamburgeri hazırlıyorlar. Fiyatı da e, Viyana'ya göre normal. E, akşam olduğunda da bu arada e, Viyana sokakları gerçekten ışıl ışıl ve kalabalık. İnsanlar gayet eğleniyor. E, sık, hani sıkılabileceğiniz bir yer değil Viyana bu yüzden. Hem gündüz hem gece ayrı ayrı e, gezilebilecek yerleri var. Bunun dışında nereye gittik? Schönbrunn Sarayı'na gittik ve mutlaka gitmenizi tavsiye ediyorum. Bahçesi, bahçeleri hatta çok güzel. E, yapı zaten çok güzel. Ama Schönbrunn Sarayı'na yürüyerek gitmenizi tavsiye etmem. Mutlaka toplu taşıma kullanın. Çünkü merkeze oldukça uzak.
Gördüğümüz diğer bir yerde Hofburg Sarayı. Küçük ama çok güzel bir yapı ve şehrin tam meydanına çok yakın. Yani böyle e, hemen erişebileceğiniz bir noktada. Bu nedenle gidilip görülebilir diye düşünüyorum. E, diğer tavsiye edilen ve şehrin e, ünlü bir meydanı olan yerde Mariahilfer Caddesi. Mariahilfer Caddesi'ni bizim Nişantaşı'na benzetiyorlar ama açıkçası ben öyle bir hava alamadım. Evet, pahalı markaların olduğu dükkanlar vesaire var Nişantaşı gibi ama daha sıradan bir yer gibi geldi bana ama herkesin fikri değişebilir. O yüzden görmenizde fayda var. Ayrıca Mariahilfer Caddesi'ndeki bir A V M'de çok büyük bir MediaMarkt var. Ee, gidip görüp oradaki eşyalara da bakabilirsiniz. Bunun dışında bizim vaktimiz kalmadığı için çok fazla bir şey yapamadık. Ama siz vaktiniz varsa mutlaka Belvedere Sarayı'na gidin. Ee, bira müzesinde bira içip Viyana şnitzel'i yiyebilirsiniz ki bira müzesini de çok övüyorlar Viyana şnitzel'i konusunda. Benim Viyana ile ilgili anlatabileceklerim bu kadar. Ee, biz Viyana'dan Prag'a geçtik trenle. Ee, sonraki videomda, daha sonraki videolarımda Prag, Budapeşte ve Bratislava'ya nasıl gittiğimizi, oralarda neler yaptığımızı da anlatacağım. Beni takip etmeyi ve e, videolarımı izleyerek beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.